Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kement nedir? Bir şeyi yakalamak için dizayn edilmiş ucu yuvarlak ipe kement denir. Genelde kovboyların hayvanlarını yakalamak için kullandığı bir yöntemdir. Farsça, "Kamand" sözcüğünden gelen, Türkçe anlamıyla, çekince daralan düğüm, ilmik demek olan, kement, genellikle kovboylarla özdeşleşmiş uzun, ucu ilmekli, kalın ip olarak bilinir. Günümüzde rodeo olarak bilinen Amerikan oyunu, kovboyların kement atma hareketinden esinlenilmiştir. Öte yandan Osmanlı'da hanedan üyelerinin infazlarında kan akıtılmasının yasak oluşu sebebi ile, öldürülürken kement kullanılırdı. Genç Osman, kement ile boğularak can vermiştir. Türk Dil Kurumu kement kelime anlamı. Dilimizi Farsçadan geçen kement kelimesi Türk Dil Kurumu'na göre iki ayrı anlam taşır. 1. Hayvan yakalamak için kullanılan ucu ilmikli uzun ip. 2. Tarihte idam için kullanılan yağlı kayış ip. Yıldıza kement atmak deyimi. Kement atmak deyimi aynı zamanda girişken ve cesur kimseler için kullanılır. Aynı zamanda olmayacak işleri betimlemek amaçlı kullanılır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.